Evet, diyabet alanı gerçekten çok yeni tedavi alanlarının oluştuğu, yeni tedavilerin arka arkaya gündeme geldiği bir alan olmaya başladı. Bununla alakalı en son GLP-1 analogları dediğimiz geniş bir yelpaze içerisine yakın zamanda yelpazede bulunan ilaçlara kavuşmuş olacağız. Bunlardan bir tanesi dünyada da çalışmaları yürütülen haftada bir uygulanan oral olarak kullanılan bir GLP-1 analoğu semaglutid. Bu da önümüzdeki süreç içerisinde ülkemizde ruhsatlandırılarak kullanıma başlayacak. Bu ilaçlar aynı zamanda iştahı baskıladığı için kilo vermeye de çok müsait, kilo verdirmeye de müsait ilaçlar. Tek sorun bunlarla alakalı maliyet sorunu olacak. Ancak sağlayacağı faydalar göz önüne aldığımızda diyabet hastalarına ve obezite hastalarına büyük bir şans olacağını düşünüyorum. Evet, karaciğer yağlanmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi diyabet hastalığı. Diyabetin kendisi karaciğerde yağlanmaya neden oluyor. Bunun dışında sedanter hayat, aşırı beslenme, aşırı kalorili beslenme ve yağdan zengin beslenme karaciğer yağlanmasının en önemli nedenlerinden bir tanesi. İnsülin direncinin oluşması tabii obezitenin gelişmesiyle beraber de olabilir. İnsülin direnci hastalığın başlangıcında da olabilir. İnsülin direncinin gelişmesiyle karaciğerde yağlanma oranı artmaya başlıyor. Karaciğere gelen yağlar kullanılamadığı için karaciğerde birikmeye başlıyorlar. Biriken yağlar daha sonra karaciğerde bir takım faktörleri devreye sokmak suretiyle fibroze kadar giden, sertleşmeye kadar giden, siroza kadar giden bir süreci tetiklemiş oluyor. Maalesef hastanın karaciğer açısından 5-10 sene içerisinde siroza kadar gittiğini görebiliyoruz. Karaciğer yağlanması bir hastada tespit ettiğimiz zaman tabii yağlanmanın derecesi burada çok önemli. Genellikle ultrasonografide tespit edilebiliyor. Bazen BT'de de tespit edilebiliyor, tomografide. Eğer karaciğerinizde yağlanma görüyorsanız 1-2, grade 1-2 olarak size bu rapor edilmişse bundan çok rahat kurtulabilirsiniz. Diyetinize dikkat ederseniz, yağdan fakir beslenirseniz, sebze ağırlıklı beslenirseniz, aldığınız kalori miktarını azaltırsanız ve daha da önemlisi kilo kaybederseniz bu karaciğerinizdeki yağlanmanın azaldığını göreceksiniz. Ancak buradaki kilo kaybı birkaç kilo değil, vücut ağırlığınızın en az %10'u kadar olmalı. Bizim tabii burada korktuğumuz karaciğerde fibroz gelişmesi, yani ileri evre yağlanma dediğimiz durum. İleri evre yağlanmadan eğer hastayı kurtarmak istiyorsanız ya da karaciğerinizi temizlemek istiyorsanız en az kilonuzun %10'unu kaybedecek bir diyet uygulamanız gerekir ki bu diyet içerisinde hem şekeri hem de yağı azaltmak son derece önemli olacaktır.